Sevgili çocuklar, öğretmenimiz birazdan bize gökyüzü ve yıldızlarla ilgili çok eğlenceli bir oyun öğreteceğini söyledi. Gökyüzü benim çok ilgimi çeker. Bazen bulutları ve yıldızları bazı şekillere benzetirim. Siz de yapar mısınız? Hadi oyunumuzu oynayalım. Eller havaya. Yıldızlar pırıl pırıl parlar, yıldızlar pırıl pırıl parlar. Güneş gözümüzü yakar, güneş gözümüzü yakar. Bulutlar pat diye çarpar, bulutlar pat diye çarpar. O an şimşekler çakar, o an şimşekler çakar. Şimşekler ne zaman çakar? Bulutlardan yeryüzüne neler yağar?